Ne düşünüyorsun? İki ay önce Sayın Erdoğan kurban etmeyeceğiz dedi faize, tefecilere.
Bu kardeşiniz iktidarda olduğu sürece faiz yükselemez.
Bugün geldiğimiz durumda faizi yükseltti.
Ee, yani şöyle, ben bir genç olarak düşünüyorum. Benim bütün çevremdeki arkadaşlarımın hepsi, daha doğrusu tüm Türk gençleri hep e, bir yurt dışı sempatizanı ve yurt dışına kaçma derdinde. Faizler, ekonomik kriz, ekonomi gerçekten çok vasat durumda, çok kötü durumda. İnsanlar artık orta direk diye bir şey kalmadı.
Ülkemizi faize mi değişelim abi? Bundan öncekiler ne yaptılar peki?
Tabii ya. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Sen beni, sen beni dinlemedin mi?
Bundan öncekiler ne yaptılar abi? Sen
Ben ne dedim?
evet, Batı'da yok, arkadaş söylüyor bir şeyler de Batı'da gelin de bakın yani.
Ne dedim ben? <laughs>
Mesela ilçeye ilçeye gidiyorduk, yol yoktu abicim, bir şey yoktu.
Batı'da derken, batı'da derken,
İnsanlar
Ya abi
batı, batı'da derken neyi
biz biz
hepimizin
kastediyorsun abicim?
neleri gördük yani.
hepimizin derdi mantıken şu:
Mesela ne gördün sen?
İl, bir tane ilçeye yol bile yapmamışlardı abi.
daha ferah bir yaşam.
Ne zaman?
Bugün git Balıkesir Gönen'in yollarına bir baksana nasıl şimdi. Ben otuz beş yaşındayım abi. Düne kadar yol yoktu.
Sen de şimdi bir şey dinle beni. Dinle.
Evet, dinle, dinliyorum ben sizi, buyurun.
Sen kendi yaşını iki ile çarp.
Evet. Evet.
Beni bulursun.
Evet.
Sizin orada yol vardı be. Sallama ya. Gönen'de.
Bu adam geldikten sonra her şey değişmeye başladı.
Arkadaşlar Gönen'de yol yok.
Yok zaten AK Parti Erdoğan gelmeden önce biz yaprakla dolaşıyorduk hocam.
Şimdi yani şöyle diyor, ben bur ben burada zaten ben, ben burada
Ha bir de o var.
Tabii kıçımızda yaprak vardı bizim.
zaten kendim değişmem yani.
Bir dakika dur bakalım.
Değil mi?
Herkesin düşüncesi ayrı.
Ya sana bir şey sorayım şimdi. Faizi yükseltti Erdoğan.
Ben ben faize ülke
Faizi yükseltti Erdoğan.
Anlatma, orayı anlat be.
Tamam. Bak duyuyor musun beni?
Evet, dinliyorum ben sizi, buyurun.
Faizi yükseltti. İki ay önce dedi ki ben burada iktidarda olduğum sürece faiz maiz yükselmeyecek dedi ama bugün yükseltti.
Ben faize ülkemi değişmem abi.
Ya Allah Allah, sana ülkeni ülkeni değiştir demiyorum. Ben sana bak, sen beni dinlemiyorsun galiba.
Ben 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 mesela kendim sizin söylediğinizi duymadım şahsen. O yüzden bir cevap veremem yani.
Bir dakika o zaman, tamam abiciğim, gel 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 bir dakika gel gel bir saniye.
Yani ben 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 duym ben görmedim, izlemedim.
Bak bak gel bak.
Ha, söylemiş olabilir, ona bir şey demiyorum.
Bak dinle bak bak bir dakika dinle.
Hayır, ben zaten bunu reddetmiyorum.
E kardeşim ben iktidarda olduğum sürece faiz yük.
Ben bunu dinle ben dinlemedim, şu anda dinledim.
E ben dinlettim işte, tamam.
Tamam, şu anda dinledim yani.
Peki ne düşünüyorsun bugün faiz yükseldi?
Şu an buna ben bir cevap veremem şu anda.
Faiz artırımını ne düşünüyorsun? Daha iki ay önce ne diyordu?
Vallahi olması gereken, olması olan gerekecek.
Ha? Peki iki ay önce ben iktidarda olduğum sürece faiz falan yükselmez diyordu.
Tamam da denge olmaz o zaman. Onu
Diğerleri geldiği zaman daha iyi mi yönetecekti bu ülkeyi?
Nereden biliyorsun bilemez.
Ben bu ülkenin evladıyım. Daha iyi mi yönetecek? Ben ona inanmıyorum abi.
Bir dakika, sen nerenin evladısın?
Ben Sovyetler Birliği.
Bugüne kadar yönetirdi. Gördük nasıl yönettiklerini de. Ben gidiyorum hocam.
Gelmedi, ne zaman geldi? otuz beş yaşındasın.
Hocam ben gidiyorum.
Ne zaman gördün diğeri?
Kusura bakmayın ya, ben gidiyorum.
Tamam güle güle de ne zaman gördün diğerlerini onu diyorum.
Yani yani bir sürü adam gidin de bakın neler yapmış ya. Yazık günah yani.
Bana Cumhuriyet Halk Partisi beş sene iktidar olduğunu söylesin biri, atlayacağım aşağıya. Var mı?
Yapmışlar ama adamlar.
Ne, ne diyorsun anlamadım.
Meydan yapıyoruz diye kandırırlar da otopark yaptılar.
Ya o bir şey, daha iki ay önce ben iktidar, biz iktidarda olduğumuz sürece faiz artırılmaz dedi.
Abi yeni, yeni ayet gelmiş. Nas suresinin amcası gelmiş. Mas suresi ona göre de caizmiş faiz. Arttırmış adam faizi. Haklı.
NAS'a göre bu kardeşiniz faizi arttırmaz diyordu. Ama TOKİ Diyanet İşleri Başkanı ne açıkladı sonrasında? TOKİ'den diyor ev alırsanız faiz haram değil.
C H P diyor ki oyunuzu bana verin.
altı yaşındaki çocuğun evlenmesi de haram değil.
Ben
Çünkü eğer dindar biri alırsa değil. Hatta aynı Diyanet İşleri Başkanı depremzede çocuğu evlatlık alırsanız sonrasında nikahınıza da düşer diyor. Yani bunlar işlerine geldiği göre kitabı da uyduruyorlar. Her şeyi de çok güzel uyduruyorlar.
yirmi yıldır bu iktidar bu başta ama iyi kötü. Bizim Cumhurbaşkanımız değil mi? Yaptı, iyi kötü bir şeyler yaptı. Ama yirmi yıldan sonra abicim bu gitsin ya. Bir değişelim, bir yenilik yapalım ya. Biz müstahak, bize müstahak
Ne iyi günü yirmi yirmi
Vallahi iyi günler, daha donunuzu
oluyor bu, biliyor musun?
yirmi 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 yıldır ne çekiyoruz
alacaklar ayağınızdan ya.
Bizim daha, daha ne bak,
abi?
Daha dur bakalım ya.
daha ne zamlar gelecek.
Şimdi şöyle bir bilgi vereyim. iki bin, iki bin dokuzda bir Ocak'ta iki yüz liralık banknot çıkmış. O zaman iki yüz lirayla yüz otuz dolar.
Bir Ocak, vay anasını.
Dolar ben biliyorum abi.
Şimdi sekiz dolar.
Şimdi bu, bu böyle ama ben şunu diyorum.
Nasıl?
on beş yıl olmuş he.
Evet.
Dolar kaç para şu an? yirmi altı lira.
iki yüz lira olalı on beş yıl mı olmuş?
yirmi dört buçuk yirmi beşe doğru gidiyor.
yirmi dört.
yirmi beş. Daha da yükselir çünkü çift
Avro yirmi altı. Avro.
yirmi altı buçuk.
Bu var ya, bu doları kimse indiremiyor.
taraflı gidecek. Bak faiz de gidecek, dolar da çıkacak.
Ya adamlar şimdi bak.
Abi dış güçler, dış güçler.
Do- dolar yükselmiyor. Milli paramız eriyor.
Bak abicim, baba ben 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 on tane baba ben on tane ülke gezdim.
Değersizleşiyor.
Dünyanın bir ucundan bir ucuna gittim, tamam mı? Bak bir ucundan bir ucuna gittim. Tamam mı? Ama dolar dolar sende üretim olmadıkça, bak bu ülkede üretim olmadıkça, tamam mı? Bir sömürmeye mahkumuz abicim.
Gel seni ben bir öpeyim şimdi bak.
Çünkü adamın ya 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 şimdi şöyle adam a, üret ya sömürmeye ma mahkum, tamam mı?
Bir saattir bak, bir saattir burada herkes kese kağıdı yapıyor. Üretmeyen toplumlar öpülmeye mahkumdur.
Sen eğer tutmuş dışarıdan getirmişsin bir Belçika, bir Avrupa'nın üç misli insanı getirip bu ülkeye doldurursansa bu ülkeye hiçbir şey yetmez. Al işte o insanların oylarıyla geldi. O insanların oylarıyla gel. O insanlar bizim kaderimizle oynuyor kardeşim. Bak seksen beş milyon abicim, seksen beş milyon insanın kaderiyle oynuyor o insanlar.
Heh.
Umudum yok.
Heh, onu soruyoruz.
Gideceğim ben buradan.
Şimdi soruyu soracağım ama.
Heh, gidiyorum.
Sayın dolar yirmi dört buçuk, yirmi beş buçuk falan. Euro da yirmi altı buçuk falan oldu.
Evet.
Bayağı yükseldi.
Heh.
Yani milli paramız de- değersiz oldu.
Evet, değersiz.
Bu çelişki değil mi? İki ay önce ben faizi olduğum sürece yükseltmeyeceğim dedi.
Tamam da ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Madem bunu biliyordunuz niye bu adamı başa getirdiniz? Niye değişiklik istemediniz? Niye herkes AK Parti'ye oy verdi? Ben de bunu söylüyorum. Heh. Yıllarca yalan söylemedi mi? Size yıllarca yalan söyledi. Yıllarca yalan söyledi. Bu bu adam size yıllarca yalan söyledi. Yıllarca sizin arkanızdan iş çevirdi. Yıllarca. Ben de size bunu söylüyorum abi.
Ama yalan yalan söylediklerine inanmıyorlar onlar. Doğruyu söyledi diyor.
Ama niye oy verdiler diyorum ben de.
İşte o yüzden inanıyorlar, her şeye inanıyorlar.
Tamam işte inanmayın abi, inanmayın. Madem bak bu adam yıllarca size yalan söylüyor. Ya şimdi size sürekli yalan söyleyen bir insan sen dönüp de inanır mısın? Tamam anlıyorum, C H P'ye oy vermek istemiyorsunuz. Şehitler mevzusu, o mevzusu, bu mevzusu var ama yani değişiklik gerekiyor bu ülkeye. Ben size bunu anlatmaya çalışıyorum, anladınız mı?
Amca da öyle dedi az önce.
Heh, heh.
Aynı şeyi söyledi.
De- değişiklik tamam, kusura bak.
Sen heyecan yaptın.
Evet, heyecan yaptım. Değişmiyorsa giderim. Ya ülke mülke bir yere kadar. Ya ben yaşayamıyorsam eğer, ben eğer Afganistan...
Avustralya'daki akrabaların nasıl, iyi rahat yaşıyorlar mı?
Abi ne diyorsun ya? Ya adam normal temizlik işi yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Ya altına Mercedes'i var Ya böyle bir şey var mı ya? Ben burada yok.
Türkiye'den iyi mi anladın?
Abi ben, ben AK Parti.
Yarın biri der ki
Ben AK Partiliyim.
Ya tamam.
Biliyorum ben seni.
Bak şimdi ne diyorlar Amerika.
Bak sor bakayım AK Partili arkadaş neden oy verdiniz? Yalanlara niye inandınız diye sor.
Neden verdi? Heh, neden verdi?
Tek tek geleceğim.
Kime kime oy verdiniz?
Ben? Ben oy vermedim daha.
Neden?
Yaşım tutmadı.
Evet, tamam.
Tamam, sen kime oy verdin abi?
Peki yaşın tutsaydı kime verdin?
C H P'ye verirdim.
Reisimiz her zaman kalbimizde. Ölene kadar onu seçeceğiz inşallah.
Ölene kadar.
Evet.
Yani yaşadığı sürece diyorsun.
Kılıçdaroğlu da ölecek, Karamollaoğlu da ölecek.
Bence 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 yaşadığı değil.
Merak etmeyin.
Öldükten sonra da mumyasını yapıp ona da oy verin.
Bence en büyük, en büyük koyun dediniz koyduk.
Ona da oy verin yani.
En büyük di- diktatör.
Şu, şu anda dolar güzelim, milli paramız eridi, fakirleştik.
En büyük. Abi zamanında enflasyon daha beterdi.
Kim kime koydu sence?
Lütfen o, o, o dönemleri siz gördüğünüzü düşünüyorum.
Ne ne?
Erdoğan galaksi lideri. O o aslında süper bir adam ya. Ne diyorsunuz ya? Adam evreni yarattı, galaksiyi yarattı. Bir kere Erdoğan olmasa şu an açlıktan ölüyorduk, buhar olup uçuyorduk.
Tabii ya.
Yani ülke uçuyor, süper güç olduk. Bak ben ben Kastamonu Üniversitesi okuyorum.
Ondan sonra şey yapalım.
Sabah K Y K'dan kalktım, uzay gemisi gördüm iki bin yirmi üç yılında. Yani hepsini Erdoğan.
Erdoğan
Uzaya tabii uzaya köprü yaptı ya. Uzaya köprü yaptı. on şeritli yol. Çomar kopterimiz var.
Bu lamba şişeleri ne zaman geçecek oradan?
Her şeyimiz var yani. Laboratuvardan as- şey üretiyoruz.
Açık konuşalım lütfen.
Euro ne olsun? Euro neydi ya?
Abi Osmanlı zamanından kalan duyunu umumiye borçlarını elhamdülillah bitirdik. I M F olan borçlarımızı da bitirdik. Borçlarımız bitti. Elhamdülillah şu an T C T Anadolu İHA'mızı, SİHA'mızı, TOGG'umuzu yaptık.
Şu anda şu anda ne kadar dış borcumuz var?
Daha da yapacağız inşallah. Bu insanlara ben bu e, rehavete kapılmaları, kapılmamalarını söylüyorum. İnşallah iki, hedef iki bin yirmi üçtü. Şimdi hedef iki bin yirmi sekiz.
Peki şimdi sorumu soran sorayım ya, sorun başka.
Sor abi, buyur abi.
Sayın Erdoğan iki ay önce demişti ki ben iktidarda olduğum sürece, AK Parti iktidarda, biz iktidarda olduğumuz sürece faizi artırmayacağız dedi.
Evet. Evet. Evet.
Bugün yüzde on beş faiz.
Ya bunun dini sebepleri de var ama e, tabii siyasi sebepleri de var.
Ya ama faiz haramdı hani.
Faiz haramdı, doğru.
Hani haramdı?
İlk defa bak ben de bunu katılıyorum. Hiç kimse dört dörtlük değildir. İlk defa ilk defa abi ekonomiden anlayan birisini koydum o, e, bu koltuğa.
Hangisi daha büyük haram? Şuna, şuna bir cevap alabilir miyim? Bir dakika, onu kovdu daha önce ya.
Tam damadını koymadı bu sefer bak bil, e, Mehmet Şimşek'i koydu.
Ama daha önce Mehmet Şimşek'i kovmuştu.
Tamam mı abi, ne yapalım?
Doğru, ne yapalım? Ne yapalım?
Şu an ekonomiden anlayan bir adam.
Kaderimize razı gelelim.
Şu an ekonomiden anlayan bir adam koltukta zaten.
Bak bir şey söyleyeceğim. Alalım maaşları, tamam mı?
Şu an
sekiz milyar kiraya verelim. Ondan sonra geri kalanını ona verelim. Asgari ücretle hiçbir yere kadar yükselebilecek umudumuz kalmasın. Bir gençliğimiz var, o da çürüsün gitsin. Ne yapalım yani? Şu dünya üç günlük dünya zaten.
Reise zeval gelmesin.
Sallamaya gidiyorum.
Reise zeval gelmesin.
Tabii tabii.
amin abi.
En büyük baş tacımız.
Size iyi yayınlar diliyorum.
Reise o, o kestane balıyla beslensin, manda yoğurduyla beslensin, Medine hurmasıyla beslensin.
Beslensin reisim, reisim turp gibi olsun.
Ona bir şey olmasın.
Allah uzun ömürler versin.
Yasan, yasan, yasan.
Reisimi çok seviyorum. Beni de yayınlamayacaksınız biliyorum çünkü çok övdüm reisimi.
Nasıl yayınlamayacağız oğlum?
İnşallah yayınlarsınız.
Yayınlıyoruz tabii. Ya sana ne olacak sana?
Buradan Recep Tayyip Erdoğan'a, Fatih Erbakan'a, Recep Tayyip Erdoğan'a, Fatih Erbakan'a çokça selamlar.
Boş konuşuyor, boş konuşuyor. Ben
Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Herkese iyi yayınlar.
Erbakan Hoca neler diyordu onun hakkında biliyorsun değil mi?
Erbakan hocam da adımını bilir. Allah ruhunu şad etsin.
Bileceğim. Şimdi Erdoğan'ı cyborg yapmalıyız. Ölümsüz olması gerekiyor. Ülkeyi bir dört yüz yıl daha yönetirse şaşmam. Teknoloji gelişiyor zaten. Teknoloji gelişiyor. Bak ben Sayın Cumhurbaşkanımızı çok seviyorum kendisini. Ben de hani inşallah Allah hani Allah ona bol ömür, Allah tüm A K P seçmenlerinden ömründen alıp versin ona ama o zaman seçilemez. Bence versin vermesin bilmiyorum. Ben saygı duyuyorum.
Kimse kalmaz o zaman. AK Partili kalmaz. Hepsinin ömrünü verirseler değil mi?
O doğru ya. Bizim akraba da gidiyor. Bizim akrabanın yarısından çoğu gidiyor zaten. Bizim yarı yani o da olmaz. Şimdi bir şeye baktığımız zaman teknoloji gelişiyor. Belki ölümsüz olabilir Erdoğan yani. Onun için yani.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ölmüş. Müslüman ümmetinin lideri ölmüş. Siz AK Parti ilah yaptınız ya. Oğlum Papua Yeni Gine parası beş Türk lirasına bedel. Adamlar götte pompon, elde mızrak, helikoptere mızrak atıyor mızrak.
Ya zaten C H P'den önce bak C H P zamanında biz taşla mızrakla avlanıyorduk.
Adamların parası bizden beş beş birim pahalı. Allah Allah.
Eskiden kılıç üret.
Oğlum sen bilmiyor musun? bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı'nı mızrakla okla yaptık biz.
Abi Kıbrıs Barış Harekatı'nda neden soğuk savaş vardı? Sömürge altındaydık. Amerika sömürgesi hayatındaydık.
Oğlum ironi yapıyor, anlamadın mı? İroni yapıyor. <laughs> İroni yapıyor oğlum, ironi yapıyor.
Ya bu salak beyni sulanmış bunun ya. Bunun beyni sulanmış. Bunlar makarna yemeye devam etsin.
Evet. E, ben makarna canavarına tapıyorum.
Hükümetin de hataları var, iktidarın da hataları var. Bu kabulümüz.
Biz de onu söylüyoruz zaten.
Bu kabulümüz. Eyvallah. Adam bir milyona satamadığı daireyi, adam sıfır altmış dörde faizi düşürdü. bir milyona satamadığı daireyi iki saat içerisinde bir buçuk milyon fiyat yazdı.
Şu anda ne kadar daire fiyatları ve kiralar?
He? Ortalama iki milyon, üç milyon dairesine göre değişiyor.
Şu an ikisi de iki üç milyon.
Kim alabiliyor? Kaç kişi alabiliyor bunları?
He? Kaç kişi alabiliyor?
Hı? Hiç kimse alamıyor.
İmkanı olan alabiliyor.
İmkanı olamayan ne yapıyor?
He he.
Kümes, kümeste yaşıyor.
Kirada oturuyor. Kira, kirada oturuyor.
Kümeste yaşıyor Bildiğin kümeste yaşıyor abi.
Bu ezelden beri böyleydi ama.
Ezelden beri bak bak güzel kardeşim.
Ezelden beri böyleydi ama.
AK Parti iki bin ikide iktidara geldiğinde Sayın Cumhurbaşkanı o dönem Başbakan demişti ki üç Y ile mücadele edeceğiz demişti.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biliyor musun onları?
Evet.
üç Y'nin ne olduğunu?
Nedir? Nedir?
Yasaklar, yoksulluk, yolsuzluk.
Tamam.
Bugün geldiğimiz noktada bunları başarabildi mi Sayın Erdoğan?
Yok.
Başaramadı mı?
Başaramadı, başaramadı.
Abi sana şöyle bir şey söyleyeyim mi abi bak. Beni bir dinle. Şu an yurt dışındaki para tamam mı?
Tamam.
Burada çok değerli.
Burada değerli.
Türkiye'nin parası orada ne çöp.
Hı hı.
Adam iki yüz alıyor çöpe atıyor.
Bugün senin sen Avrupa diyorsun da bugün anlat, anlat.
Çöp ya çöp. Bak biz burada beni bir dinler misin abi? Beni bir dinler misin bak. Ben burada bak dört yüz T L için dört yüz T L için kendimi on iki saat yırtıyorum.
Anlat. Anlat. Tamam.
Ama oradaysa millet abi saatinde saatinde iki yüz dört yüz dolar alıyor. dört yüz euro alıyor abi.
Saatinde.
Her zaman isterse
Beninle beninle. Sen eskileri bilirsin abi.
Bu ekonominin işi ben anlamadım.
şurayı bir günde yapar.
He.
Ekonominin sorumlusu dış güçler olduğunu mu zannediyorsun hala?
Yeter ki adam olsun.
Abi dolarla oynuyorlar. Dolara saldırıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar.
Benim evim kira. Bir dakika sana şöyle söyleyeceğim. Benim evim kira.
Artı fırsatçılarımız var.
Dolar do, dolar neden yükseliyor?
Artı artı fırsatçılarımız var.
Daha doğrusu milli paramız neden değer kaybediyor?
Neden değer kaybediyor? Oynuyorlar abi, başaramıyorlar, öbür türlü kurla oynuyorlar.
Ha baş edemiyorlar. O zaman bıraksın abi, yap, baş edebilen biri gelsin.
He? Kimi geçsinler?
Bilmiyorum.
Baştan biri gelsin abi.
Kime geçsinler? Adam adam niye kur
Baş ede... Bir dakika.
Ben biliyorum abi.
neden
Şimdi sen şöyle
Türk, Türk
neden kuruluyor biliyor musun?
söyleyerek bak dinle bak. Sen böyle söyleyerek
insanı başa gelse her şeyi de becerir
Hı hı.
Erdoğan'ın başarısız olduğunu kabul etmiş oluyorsun.
abi.
Hayır canım, neden başarısız olduğunu kabul edeyim?
E az önce söyledin, baş edemiyorlar dedin.
Başarısız başarısız olduğunu ben kabul etmiyorum. Adamla uğraşamıyorlar, tamam mı?
Ha?
Eskisi gibi rahmetli Bülent Ecevit gibi karşı...
Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Diyorsun ya adamla kimse uğraşamıyor.
Bir dakika abiciğim, bir dakika abiciğim, bir dakika, bir dakika.
Dur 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 bir dakika.
Bir dakika diyorsun ya kimse uğraşamıyor.
Sessiz ol abiciğim, ben sakinim.
Diyorsun ya kimse uğraşamıyor.
Bak el kol hareketi yapma,
Adam ne diyor?
Sen de aynı şeyi
sakin ol, sakin ol.
Selahattin Demirtaş ne diyor?
yapıyorsun.
Sakin ol.
Sen de el kol hareketi yapıyorsun.
İki saat.
Farkında değilsin.
İki saat.
Şimdi abi bir şey diyeceğim.
İki saat. Önüme çıkmıyor, çıkamıyor.
Yanlış anlamayın da hani sen burada röportaj yapıyorsun.
Trump, Trump aptal olma dedi ya. Hiçbir zoruna gitmedi ya.
He?
Aptal olma diye mektup yazdı Trump
Kime dedi?
Anayasa, Anayasa Mahkemesi bir dakika.
Erdoğan'a. Hiç mi zoruna gitmedi Allah aşkına? Bak ben Erdoğancı olmadığım halde benim gücüme gitti. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı.
Trump nerede? Cezaevinde.
Yok cezaevinde değil.
Niye atıyor kardeşim?
Ama yargılamaya çalışıyorlar, yargılayamıyorlar.
Tayyip Erdoğan niye atıyor adam cezaevine?
Ya senin zoruna gitmedi mi Allah aşkına?
Suçsuz.
Erdoğan'a mı?
Suçsuz. Tayyip Erdoğan
Yani
Benim zoruma gitti ya.
her zaman suçsuz.
laf söyler abi, herkes herkese laf söylüyor.
Sana şöyle söyleyeyim.
He.
Deniz Yusuf Aslan onların için niye astı abim?
Kim?
Niye idam verdi?
Ona kim idam verdi?
Konumuzla ne alakası var ya? Bir dakika dur dur konu.
Ya oğlum ya.
Ona kim idam verdi? Kim idam verdi?
Tamam bir dakika bir dakika.
Sen Deniz Gezmiş Yusuf Aslan.
De, Tayyip Erdoğan.
Yok lan saçmalama, yok
Ben sana bir söyleyeyim abi.
Hadi
bir dakika.
Ya adam niye
abicim hadi sen bak şuna bak şuna bak şimdi sen.
Bir dakika alo.
benim işim ben buralı abi. Sen bak işine.
Tamam tamam.
Benim de işim burası.
O zaman işine bakacaksın.
İşime bakıyorum ben zaten.
Konuşmayacaksın.
Allah Allah.
İşine bakacaksın, konuşmayacaksın.
Allah Allah.
Tamam.
Allah Allah, ne konuşuyorsun sen orada?
Konu konuyu konuyu başka yere gidiyorsunuz.
Ne konuşuyorsun?
Tamam. Tamam.
Tayyip Erdoğan'la onun ne alakası var lan?
Var tabi abi.
Tamam yok yok tamam.
Tamam evet tabi
Tamam.
Dön tarihine bak.
Tamam tamam.
ses açmayın burada.
Tamam.
Ses açmayın burada.
He?
Tamam tamam. Hadi hadi güzelim. Hadi. Hadi. Tamam oğlum tamam hadi. Konuyla alakası yok oğlum.
Oğlum hele boş şey Ben de Kürdüm, ben de gel.
Vallahi Kürt değilsin.
Kürtsün ama burada Tayyip Erdoğan'ı savunuyorsun.
Vallahi Kürt değilsin.
O,
Kürt değilsin.
Burada Tayyip,
onu savunacağım tabii.
Sen Kürt değilsin.
sen burada şu an Kürt değilsin abi.
Tamam tamam güzelim tamam.
Sen Kürt değilsin.
Tayyip Erdoğan'ı savunma hakkın yok abi.
Sen Kürt olsan burada Tayyip'i savunmazsın.
Yok
Sen
Kimi savunacağım?
savunabilir. İsteyen isteyeni savunur
Kürt değilsin burada.
Savunacağım.
ya.
Sen
Dur ben,
Kimi savunacağım?
burada Kürt değilsin.
bir dakika sus Ben sana bir şey
Kimi savunacağım?
Ana
söyleyeyim. Sus.
Kimi savunacağım?
Bir
Tamam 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 güzelim tamam.
Dur bir saniye abi, dur dur dur.
Tamam yok yok gerek yok oğlum
gelsene.
He.
onlar normal.
Sadece bir şey söyleyeceğim sana abi.
Söyle abicim gel.
Tamam abicim hadi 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 al al arkadaşını git.
Bir şey söyleyeceğim. Madem kadar konuşuyorsun ya.
Gel söyle gel. Gel söyle söyle gel.
Bir dakika gel. Ben sana bir şey söyleyeyim sadece abi.
Alsana arkadaş.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Tabii şunu
Madem diyorsun abi böyle böyle ekonomi böyle diyorsun abi.
He. He.
Millet ev, ev kirasına beş milyar T L veriyor değil mi abi?
Tamam.
Bunun çocuğu var. Ev kirası şeyi var abi.
Tamam. Tamam. Aha.
Onlara bez alıyor, mama alıyor.
Tamam.
E oradan da beş bin lira gitse bir milyar dört yüz kalıyor. E onların karnı nasıl doyuracak abi bir ay boyunca?
He? Tayyip Erdoğan mu diyor beş bin lira yapın diye?
Nasıl doyuracak?
Onu senin kendi
Abi niye?
Bunları kim denetleyecek?
halkın yapmıyor mu? He?
Suriyelileri çıkarsın o zaman.
Kim denetleyecek bunları?
Ben sana bir şey istiyorum. Suriyelileri çıkarsın Türkiye'den.
Bunları kim denetleyecek?
Ha bir Suriyeliler geldi diye mi kötü oldu?
Yurt, bir dakika. Yurt dışı, yurt dışı niye kabul etmedi?
Ee, oylar bütün
He.
Yurt dışı neden kabul etmedi?
oyları o topluyor ama.
Yurt dışı neden kabul etmedi?
Kime?
Bütün oyları Tayyip Erdoğan topluyor ama Suriyeliler aldı diye.
Suriyelilerden mi? Kaç tanesinden oy aldı?
He. Hepsini alıyor. Hangisi hangi birini al almıyor?
Ya tam yarısından almıyor. Çünkü kim?
Sadece vatandaşlık olanından.
Bak, ama çıkarsın abi.
He?
Verdi hepsine verdi, hepsine verdi.
Çıkarsın. Bundan bak. Suriyeliler gelmeden önce abim ev kirası ne kadar rahat?
He, he. Ne kadardı?
Millet kafası nasıl rahattı abim?
Onu yapan kim? Onu yapan kim?
Çok rahattı biliyor musun?
Yine yine senin kendi halkın, kendi halkın yapıyor.
Kim abim? Bir dakika kim? Benim halkım nasıl yapsın abim?
Basbaya.
sekiz yüz kira ne kadar?
He.
iki yüz liraydı değil mi? Aynı şey.
Tayyip Erdoğan bir dakika ben sana ya bir dakika sana bir şey söyleyeyim.
Bir dakika, bir dakika abiciğim, bir dakika.
Niye Suriyelileri Türkiye aldı da niye ev kirası beş bin lira çıktı? Suriyelilerin yüzünden ev bulamıyor kimse.
Niye çıktı? Sen
Soruyu şöyle yanlış soruyorsun.
Millet dışarıda yatıyor.
Su, biz aldık da niye Suudi Arabistan almıyor mesele o.
Abim soru yanlış.
Baba hepsi
Niye biz alıyoruz?
Abi tam işte niye almıyor?
alıyor, hepsi, hepsi alıyor, hepsi alıyor, hepsi alıyor.
Yurt dışı niye almıyor? Almadı.
Yurt dışında da var.
Ya abi yurt dışında neresinde Suriye var ya? En fazla yüz tane yoktur ya.
Afganlar niye bizde burada?
En fazla yüz tane bile Suriyeli yoktur şu an yurt dışında.
Nerede Afganlar var be abi? Nerede Afganlar var be abi? Onu da duydurmayın be abi.
Yok değil mi? Ne yapıyor?
Çiftlikte çalışıyorlar.
Starbucks'a gitsen ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Yaşın tutuyor mu almıyorum. Ama Afgan'ın biri gelse, Suriyeli'nin biri gelse siz geçin kardeşim, siz geçin.
Onu yapan kim? Onu yapan kim? Yine senin kendi halkın.
Tamam teşekkür ederim abicim. Tamam teşekkür
He?
Benim halkımla ne alakası?
ederim.